Okunması en mantıklı sekiz adet dört yıllık eşit ağırlık bölümü. Ekonomi bölümü var. Ülkemizin ekonomik hezeyanlarından dolayı uzmana ihtiyaç vardır. Bu bölüm okuyanlar avantaj elde edeceklerdir. Tabii kendilerini geliştirirlerse. TikTok profilimde A Y T dört yıllık bölümler ve T Y T iki yıllık bölümler butonlarında tercih dönemine yakın yüz altmış dört tane bölümün ayrıntılı incelemesini paylaşacağım. Bölümlerin geleceği nasıldır? Çalışma imkanları nedir? Ortalama maaşları nedir? Şeklinde ayrıntılı bilgilendirici videolara yer vereceğim. Takip et, pişman olmazsın. Hemen videoya devam edelim.
Enerji yönetimi bölümü var. Dünya bu bölüme muhtaç, okuyanlar avantaj sağlar. Çok az mezunu var. Grafik tasarım bölümü var. Sosyal medya ve internet platformlarında çok fazla etki sağlayan bu bölüm mezunları aç kalırlarsa utansınlar. Muhasebe ve finans bölümü var. Uzman muhasebeci eksikliği çok fazla olduğu için bu bölümü uzman olarak okuyanlar ve kendini geliştirenler avantaj sahibi olabilir. Psikoloji bölümü var. Kendini geliştiren psikologların çok ileri seviyelerde çalışabildikleri ve çok güzel alanlarda maddi ve manevi destek buldukları bir gerçektir. Psikolojik danışmanlık ve rehberlik bölümü vardır. Milli Eğitim Bakanlığı'nda, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda, PİKTES gibi projelerde çok fazla görev alan bir bölümdür. Son dönemlerde atamaları fena değildir. Aynı zamanda kendi özel yerlerini açma yetkileri oldukları için avantajlı bir bölüm. Uluslararası ilişkiler ve buna benzer bölümler, dil öğrenmek zorundasınız arkadaşlar. İngilizceyi adamdan saymıyorlar. Yanına bir dil daha koyarsanız, dil hitabet noktasında kendinizi geliştirirseniz avantaj elde edersiniz. Ve son olarak yönetim bilişim sistemleri var. Bilgisayar mühendisliği ile bilişim mühendisliği arasında kalan bir bölümdür. Eşit ağırlık branşında okuması en mantıklı olan bölümlerden bir tanesidir. Çünkü kodlama öğretiyorlar. Bu ve buna benzer videoların gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip paylaşın ve kaydedin. Destek olun. Kendinize iyi bakın.